Bu göstereceğim sistem üzerinden neredeyse bir yıl gibi bir süre içerisinde pasif bir gelir kazandım. elli dört bin pound nasıl yapıldığını sizlere adım adım göstereceğim. Doğru bir şekilde yaptığınızda satışlarınızın her gün arttığını göreceksiniz. Ve en güzeli sıfır sermaye ile sürekli olarak sizlere dakikalar içerisinde sürekli olarak paraların geldiğini göreceksiniz. Dediklerim doğru bir şekilde yaptığınız takdirde. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu videoda sizlere nasıl kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanır, sıfır sermaye ürünlerinizi tüm dünyaya pazarlayabileceğinizi adım adım uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi dakikalar içerisinde sürekli olarak aynı gün içerisinde arkadaşlar sürekli olarak paraların geldiğini görebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl kuracağız ve toplamda baktığımız zaman bu sistemi doğru bir şekilde yaparsak da nasıl her ay düzenli olarak belirli bir gelire sahip olmuş olacağız, bunu göstereceğim. Ayrıyeten arkadaşlar her şeyden en önemlisi kanala abone olarak desteğinizi gösterdiğiniz takdirde böyle güzel içerikler çekmeye devam edeceğiz dedikten sonra da başlayalım. Sizler de kendi ekonomik özgürlüğünüzü kullanabilirsiniz. Hem de PayPal'la ödemelerinizi çok rahat bir şekilde alabilir. Eğer olduğunuz ülkede PayPal'dan para alamıyorsanız Payoneer hesabınıza paralarınızı alabilirsiniz. Eğer Payoneer de alamıyorsanız kredi kartı ya da Stripe gibi hesabınıza günlük olarak düzenli sürekli olarak paraların geldiğini görebilirsiniz. Neredeyse bir gün içerisinde yirmi beş bin pound'un üzerinde satış gelmiştir arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Peki bunu nasıl yapacağız? Ama her şeyden önce lütfen kanala abone olduğunuza emin olun. Şimdi yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar bu internet sitesine gelmek. Unsplash'a geldiğiniz zaman dog yazdığınıza emin olun ya da cat yazdığınıza emin olun. Hangi hayvanı daha çok seviyorsunuz? Ben ikisini de seviyorum. Dog yazdıktan sonra araştırarak arkadaşlar köpek fotoğraflarına bakalım. Buradaki köpek fotoğraflarını ne yapacağımızı göstereceğim şimdi sizlere. Burada görmüş olduğunuz güzel köpek fotoğrafları var. Ayrıyeten isterseniz de arkadaşlar bu tarz fotoğrafları Pexels ya da e, Pixabay gibi internet sayfalarından ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Lütfen telif haklarının olmadığına emin olup araştırmanızı yaptıktan sonra bunların hepsi zaten telif hakkı olmayan fotoğraflar. Şimdi benim bu şurada gördüğümüz fotoğraf çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu fotoğrafı ben bilgisayarıma indirdim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burada arkadaşlar gösterdiğim bu köpek fotoğraflarından üç beş tane indirin her sayfadan hoşunuza gidenler. Lütfen arka tarafta bir tane köpek olduğuna emin olun ya da bir tane kedi. Yani şu şekilde bir fotoğrafı almayın ya da şu şekilde. Şu olabilir, bu olabilir. Hatta bu çok güzel arkadaşlar. Şimdi neden öyle olduğunu göstereceğim. Şimdi aşağıda vermiş olduğum linklerden arkadaşlar sizler ücretsiz olarak, e, hem e, Pinterest hem arka tarafta Etsy hem de arka tarafta arkadaşlar Printify hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz satıcılar artık böyle köpekleri özel custom design yaparak binlerce satış yapıyor. Şu an iki bin yirmi dörtte bu inanılmaz derecede revaçta arkadaşlar. Yani ne demeye çalışıyorum? Burada gördüğünüz bakın hepsi, e, köpek sahiplerinin fotoğraflarını arka tarafta yapıyor.
Ve bunu biz şimdi nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Hatta burada Printify'a gelerek arkadaşlar ürünlerimizi oluşturacağız. Ürünleri sisteme koyacağız ve ondan sonra e, Printify bizim adımıza bütün ürünleri bütün platformlarda satacak. Şaka gibi ama gerçek arkadaşlar. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Doğru bir şekilde yaptığınız zaman ödemeleriniz sürekli olarak gelmeye devam edecektir. Başka sayfalarda da sürekli var. Peki nasıl mı? İlk adımımız Printify'a kayıt olmak. Printify'ın linkini verdim aşağıda, ücretsiz kayıt olmak isteyen arkadaşlar oradan hemen kayıt olabilir. Burada gördüğünüz gibi Printify bizim adımıza dükkanlarımız varsa Walmart, Shopify, Etsy, Wix ve diğer platformlarda WooCommerce. Ama buradaki senaryoda biz Etsy üzerinden ilerleyeceğiz. En kolayı çünkü Etsy oluyor genellikle. Ben eBay'de de yapıyorum, ayrı bir konu. Ama yapmayan arkadaşlar için. Şimdi Printify dükkanımızı Etsy'ye bağlayacağız. Etsy'den sipariş geldiği zaman otomatik olarak pasif gelir Etsy'nin tasarımını Printify'a gelecek. Printify bizim adımıza müşteriye gönderecek ve ürünlerimizi arkadaşlar çok rahat bir şekilde dünyanın her ülkesine göndermiş olacağız. Yani biz hiçbir şey yapmayacağız. Biz sadece tasarımı bir Etsy Printify'a yükleyeceğiz. Printify'da alacak, bu tasarımı Etsy'ye yükleyecek. Satıldığı zaman da siparişini alıp müşteriye gönderecek. Hadi bakalım bunu güzel birinci adımda yapalım. Arkadaşlar Printify'a geldiğiniz zaman bir kayıt oluşturacaksınız. Kayıt oluşturduktan sonra hesabınızı açacaksınız. Ücretsiz olarak yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi tişört, e, telefon kabı ve diğer şeylerin tasarımları olduğunu görüyoruz. Bu birinci aşama. Şimdi ikinci aşama bir Etsy hesabı. Ben size kırk tane listeleme linkini de verdim aşağıda. Buradan Etsy hesabınızı da çok rahat bir şekilde ücretsiz olarak kurabilirsiniz. Varsa zaten bu adımı geçebilirsiniz. Etsy hesabınızı oluşturduktan sonra ürünlerinizi isterseniz Etsy'de, isterseniz arkadaşlar eBay'de, arzu ettiğiniz takdirde de Redbubble'da da satabilirsiniz. İlla Etsy olacak diye de bir şey yok. Hangisi kolayınıza geliyorsa bunu yapın. Şimdi bundan sonraki aşamada arkadaşlar Printify'a geleceksiniz. Burada isminizin yazdığı yerde Add New Store bölümü var. Buraya tıklayacaksınız. Etsy, Shopify, TikTok, Amazon, e, eBay, Wix, WooCommerce ve gibi A P I yazılımı olan hesap dükkanlarınız varsa da bağlayabiliyorsunuz burada. Tek yapmanız gereken Connect to Etsy bölümüne basarak arkadaşlar Etsy hesabınız açılacak. Buradaki senaryoda Etsy'yi ben gösteriyorum. Bilgilerinizi gireceksiniz ve Etsy hesabınıza bağlanmış olacak. Süreç bu kadar kolay ve basitti. Tabii şifrenizi doğru girmeniz gerekiyor. Aynı şekilde diğer dükkanlarınıza da aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki eBay'e bağlayacaksınız. Buraya dükkanınızın ismini ve buradan dükkanınıza bağlama sürecini gerçekleştireceksiniz adım adım. Peki dükkanlarımızı bağladık. Şimdi ne yapacağız? Burada size göstermiş olduğum dükkanlarda bakın insanlar tasarımları ne kadar bir şeyi satıyor arkadaşlar. Hatta örnek olarak göstermemi isterseniz de sizlere çok detaylı bir şekilde bir tane dükkandan, hatta şu dükkan benim bildiğim, bakın arkadaşlar yüz yetmiş üç bin tane ürün satmış. Şimdi Printify'ın mantığı neydi? Printify'a geldiğimizde arkadaşlar bizlerin adına tasarımlarını yapıyordu. Biz şimdi bir ürünü satmak istediğimizde bizden on pound'a yakın bir para alıyordu. Şöyle göstereyim, hatta daha net ve anlaşılır olacaktır sizler için. Printify'a biz tasarımımızı yüklüyoruz ya.
Buradaki senaryoda ben aşağı doğru ineyim. Şimdi bir üründen ortalama olarak şimdi baktığımız zaman biz ürünü otuz dolara satıyoruz. Bu ürün yapıldığı takdirde eğer satılırsa Printify bizden on iki pound ürün parası alıyor ve on sekiz pound bize sadece kar kalıyor. Şimdi bir tane dükkan var burada. Mesela bu dükkan yüz yetmiş üç bin tane satış yapmış. Şimdi yüz yetmiş üç bin tane satış yapsa yüz yetmiş üç bin tane satış ve hepsinden on pound en aşağı kazandığını düşünürsek neredeyse arkadaşlar bir dükkandan iki milyon dolara yakın sadece kar kazanmış bu görmüş olduğunuz dükkan. Hatta bunun gibi diğer bir dükkan daha var arkadaşlar. Bu dükkanda kendi dijital ürünleri tasarımlarını kedilerinize yapıyor ve böylelikle binlerce ürün kazanıyor arkadaşlar. Gelen ürünlere bakın nasıl göstermişler. Bunlar hep köpeklerin sahibi, benim arkadaşlarım bile yaptı. Dükkanın e, açıklamasına detaylı bir şekilde geldiğimizde de Printify bunu bizim için yaptığı için arkadaşlar burada ürünlerin yüzlerce kez satıldığını görüyoruz. elli beş bin tane sadece böyle insanların köpeklerini, hayvanlarını tasarımlarını yapmış. Yani ve bütün dünyanın her yerine de gönderiyor. Aynı şekilde eee, en güzel şeylerden bir tanesi, ben burada görmüş olduğum tasarımları eBay dükkanıma da yüklüyorum arkadaşlar. Diyelim ki buradaki senaryoda ben şu ürünü beğendim. Bu ürünü beğenmek için ve bu ürünü listelemek için Copy to eBay butonuna basıyorum. Bu bizim yapmış olduğumuz bir yazılım. Copy to, eee, product eee, başarılı bir şekilde yüklendi diyor. Bunu kapatıyorum ve eBay'e geliyorum. eBay'e post data tıkladığım zaman arkadaşlar bakın saniyeler içerisinde ürün eBay'e dijital olarak da yüklüyorum. Yani otomatik olarak değil. Satıldığı zaman da buradaki ürünü alıyorum. Buradaki kişiye yaptırtıp müşterinin adresine gönderiyorum ve bakın açıklamasından tutun her şeyine kadar da geldi. Turkalister yazılımı bunu yapıyor ama ben bu kısmı çok detaylı bir şekilde başka bir video çekeceğim ve sürekli olarak da böyle satışlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Her geçen gün artıyor. Hatta şu anda bir tane daha sipariş gelmiş görmüş olduğunuz üzere sevgili arkadaşlar. Peki yapmamız gereken şey ne? Printify'a geleceğiz. Biz o indirmiş olduğumuz fotoğrafları, tasarımları yükleyeceğiz. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu göstermedik. Bunu gösterebilmek için kayıt olduktan sonra katalog bölümüne geleceksiniz. Katalog bölümüne geldikten sonra ben buradaki senaryoda phone case bölümünü seçeceğim. Yani telefon kılıfı. Buradan bir tane fotoğrafımı seçeceğim. Hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Sonra Start Designing bölümüne geleceğim. Bakın ne kadar kolay arkadaşlar. Sonra buraya indirmiş olduğumuz fotoğrafı yükleyeceğiz. Burada e, ki senaryoda artık bizim şurada bir tane e, indirdiğimiz bir şey vardı. Bunu yüklememiz gerekiyor. Eğer bunu yükleyemiyorsanız ki teknik olarak arkadaşlar yüklemeniz gerekiyor ama ben şu an indirmişim bilgisayarıma. Başka bir fotoğrafım var mı bilmiyorum ama eee, çok da fazla şey de açmak istemiyorum. Diyelim eee, burada eee, şöyle ben bir tane fotoğraf bulayım. Şimdi indirdiğim fotoğrafı burada göremiyorum. Eee, ama sizler bilgisayarınızda bulacaksınızdır arkadaşlar. Burada başka bir fotoğrafımız var mı? Eee, çı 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 çı. Bakalım çıkacak mı? Tamam, şuradan bir tanesine bakalım.
Burada da çıkmıyor ama buradaki senaryoda sevgili arkadaşlar sizler çok rahat bir şekilde tasarımlarınızı yükleyebilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken burada upload butonuna basıyorsunuz. My Device bölümüne geliyorsunuz ve buradaki senaryoda benim şimdi indirmiş olduğum şu köpeğin fotoğrafını buraya yüklüyor arkadaşlar. Yükledikten sonraki süreçte hemen hesap buraya düşüyor ve düştükten sonra arkadaşlar bakın burada köpeğinizin tasarımı artık telefonunuzun üzerinde. Şimdi arkadaşlar buradaki arka taraftaki fotoğrafı insanlar istemeyebilir. Hoş da durmuyor zaten bana göre. Buradaki senaryoda arka tarafta e, bunları kaldırabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde Printify bunu size izin veriyor artık yapmış olduğu şeylerden. Buradan istediğiniz telefon modelinde sırf iPhone on beş olacak diye bir şey yok. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradaki bölüme bastığımızda Quick Remove bölümüne basıyoruz ve arka taraftaki şeyi kaldırarak da çok daha profesyonel bir şekilde gözükmesini sağlıyoruz arkadaşlar fotoğrafın. Aksi takdirde kimse bu arka taraftaki belki fotoğrafı telefonda istemeyecektir. Şimdi bu tasarımı yapıyoruz ve yaptıktan sonra Apply'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde artık şey çıkıyor. İsterseniz custom yapılan şeylerde köpeğinin ismini de buraya yazdırabilirsiniz. Save Product diyoruz arkadaşlar. Eğer hoşunuza gitmezse şöyle bir durum söz konusu. Buradaki senaryoda bakın fotoğraflar nasıl gözüküyor tasarımlarda. Arka tarafta diğer e, şeyler de çıkacaktır. Başka boyutlarda nasıl gözüktüğünü de çok detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi burada en önemli olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar, geri geliyorum. Ee, burada yapay zeka ile de artık yapmamıza izin veriyor. Nasıl oluyor o işlem? Onu da size çok kısa bir şekilde göstereyim. A I Image bölümüne geliyoruz. Buraya diyelim ki dog, e, köpek oturuyor balonlarla. Siz tabii istediğiniz şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şimdi burada try exam şuraya diyorum generate image diyorum. Ve burada arkadaşlar ben zaten daha önce yüzlerce yapmışım. Burada e, tasarımlarımı göstermeyeyim hatta. Şimdi buradaki süreçte arkadaşlar yapay zeka yapıyor benim için. Oraya prompt yazıyorum. Tabii bu promptu güzel yazmanız lazım. Ee, doğru bir promptu yazdıktan sonra hatta şurada şey yapalım. Dog e, flying. Sonra generate image diyorum. Uçan bir köpek yazdım. Tabii siz Türkçe'de yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyi detaylı olarak. Şimdi yapay zeka bu tasarımı bizler için yapacak ve bu tasarımı da Printify'a yükleyeceğiz. Printify'a yükledikten sonra ne olacak? Bakın burada gördüğünüz gibi yaptı. Tasarımı buraya bu şekilde de yapabilirsiniz. Yine aynı senaryoda arka fontu da kaldırabilirsiniz. Sonra arkadaşlar save this product diyorum. Ben hatta şunu kaldırıyorum. Sonra açıklamasını bir şekilde yapacağız. Ondan sonra da e, listeleme dediğimiz zaman da buradan aşağı doğru iniyoruz. Başlığın açıklamasını yapın. Bütün ürünleri seçin. Aşağı doğru iniyoruz. Ürünün e, fiyatlandırmasını doğru bir şekilde yaptığınıza emin olun. Bakın bu ürünün e, şuradan baktığımız zaman kâr marjı arkadaşlar.
Eee, yüzde kırk. Yani diyor ki buradaki senaryoda şuradan az daha yukarı çıkalım. Eee, diyor bu üründen satıldığı zaman yüzde kırk. Bunu isterseniz yüzde elli de yapabilirsiniz. Böylelikle kâr marjını satıldıktan sonra on üç. Onlar kendi parasını alıyorlar arkadaşlar. Aldıktan sonra da sizin ürününüzün tasarımını yapıp otomatik olarak geliyor. Siparişler bölümünden görebilirsiniz zaten. Sonra da ürünleriniz saniyeler içerisinde burada her şeyi tamam yaptıktan sonra da publish deyince dükkanınıza yükleniyor. Dükkanınıza yüklendikten sonra da arkadaşlar ürünleriniz artık yapılıyor. Yani teknik olarak Printify bütün her şeyi bizim adımıza yapıyor. Sizin tek yapmanız gereken bu fotoğrafları yükleyip dükkanınızda yayınlanmasını sağlamak. Ondan sonra da otomatik olarak bu ürünler burada yapılıyor. Satıldıktan sonra da Printify'a mesaj geliyor. Gelen siparişler bölümünde ürününüzü müşteriye otomatik olarak siz onayladıktan sonra alıp gönderimini sağlıyor. Peki bu kadar kolay bir şeyi yapmak istiyorsanız aşağıda verdiğim linklerden lütfen siz de hemen saniyeler içerisinde iki bin yirmi dörtte otomatik bir şekilde sıfır sermayeyle pasif gelir kaynağınızı oluşturun. Ve en önemlisi aldığınız sonuçları lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Aklınıza takılan her soru için de Instagram Okyanusi Akın Yılmaz hesabından bana ulaşmayı unutmayın. Gösterdiğim taktiği uygulayıp aldığınız sonuçları da lütfen benimle özelden de paylaşın. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.